İstanbul Emniyet Müdürlüğü Önlecisi Hizmetler Şube Müdürlüğü'nde görevli olan 2003 doğumlu polis memuru Emirhan Aramış ve meslektaşı Hasan Eker dün akşam saatlerinde Eyüp Sultan'da devriye görevlerini yaptığı esnada ÖO isimli bir sürücünün şerit değiştirirken motosiklete çarpması sonucunda savrularak motosikletten düşmüştü. Yaralanan iki polis memuru bir vakıf hastanesine kaldırılmıştı. 7 Ağustos 2023 tarihinde polislik mesleğine başlayan şehit polis memuru Emirhan Aramış, yapılan tüm müdahalelere rağmen şehit olmuştu.
Görev belgesi! Naaş treni! Uygun adım ileri! Marş!
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde şehit olan polis memuru Emirhan Aramış için tören düzenlendi. Törene İstanbul Valisi Davut Gül, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Selami Yıldız, 1. Ordu Komutanı Metin Topel, 3. Kolordu Komutanı Sezai Öztürk, İstanbul İl Jandarma Komutanı Yusuf Kenan Topçu, Kuzey Deniz Saha Komutanı Mustafa Kaya, Sahil Güvenlik ve Marmara Boğazlar Bölge Komutanı Serkan Tezel, Kara Harp Enstitüsü Müdürü Hüsnü Özlü, Fatih Kaymakamı Cafer Sarılı, Eyüp Sultan Kaymakamı Arslan Yurt, İstanbul İl Müftü Yardımcısı Metin Akbaş ve şehit polis memurunun Balıkesir'de yaşayan ailesi katıldı. Düzenlenen törenin ardından şehit Aramış'ın cenazesi memleketi Balıkesir'e gönderildi. Öte yandan şehit polis memuru Emirhan Aramış'ın cenazesinin yarın Balıkesir İvrindi ilçesinde bulunan Büyük Yenice Mahallesi Merkez Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından defnedileceği öğrenildi.